Beyler bayanlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün her kaza yaptığımda arabamın beygiri düşecek. Aşağıya doğru inecek. Bunun normalde tam tersini çekmiştim. Her kaza yaptığımda beygirim artıyor diye. Bu onun tam zıttı olacak. Bu arada karakterimiz 88 kilogrammış. Sağ üstte arabaların verilerini göreceksiniz. Buna göre düşüş yaşayacağız işte anlattığım kadarıyla. Lakin ufak bir ricam olacak sizlerden. Bu benim artık kayda 5. girişim olduğu için fıttırdım. Sizden ricamdır. Ufak bir like atarsanız, ayıp atarsanız çok sevinirim. Bu kadar ricam. Sadece bu yaptığınız şekilde kanalım öne düşecektir. Destek olacaksınız. Bunu söyleyeyim. Şimdi pedallar garip bir şekilde çalışmıyor şu anda. Anlamadım ama. Oo. Araba çok atik ya yalnız. Onu fark ettiniz mi? Hadi sürek. Bir kaldırabilecek miyim ki? Allah. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok çok hızlı. Bak minnak minnak basıyorum bak. Basıyorum. Çok az basıyorum gazı lakin araba. Oo, yavaş. Çok güçlü lan bu araba. Bunu sürecek şoförlük yok bende. Aman diyeyim. İstop ettik. Olsun. Oğlum bu önde ne olmuş ya? Allah, bu trafik.
Merhabalar.
Arkamda da olacak şimdi. Ne yapacağız? Ben şuradan bir kurtulayım mı? Bence kurtulalım şuradan bir öncelikle. Çok sakin süreceğim. Hız aşımı yaptığın gibi çünkü araba çok güçlü. Bak şöyle yaparsam direkt geliyor. Bak gördün mü? Oğlum uçaktık lan az daha. Daha sakin. Daha relax sürmemiz lazım. Yoksa bu olmaz. Aman diyeyim. Daha yavaş. Çok çok chill süreceğim. Aman yavaş gel dur. Araba yemin ederim çok kontrolsüz. Drag araba sürüyoruz bu arada.
Ciddi misin oğlum?
Hani ama ya zaten biliyorsunuz drag arabaları yol tutuşu için tasarlandı. Lakin dönüşler zayıf olur. Dönüşler harbiden zayıf ama sakin bak, bu araba çok korkutucu bir şekilde güçlü ya. Belli bir deviri aştığım gibi turbo devreye giriyor. Nitro devreye giriyor. Çok korkunç bak. Hatta dur, düzlüğe gelirsek sana göstermeye çalışacağım da. Aman diyeyim. Duralım biz, sıramızı bekleyelim. Aman tekrar duracağım. Zaten süremiyorduk biliyor musun? Hiç boş yapmaya gerek yok, direkt değişelim ya. Bunu sürmek imkansız ki. Bunu kim süremez ki? Bu benlik bir şey değil ki hocam ya. Bu çok zor. Şu an 400 beygir daha düşük ve daha altında olan bir arabayı aldım. Daha iyi sanırsam kendisi ama.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
O otomatik vites çok iyi. Oh be sonunda. Tamam. Artık kafamız rahat mı değil ki ya. Bu da güçlü ya. Yan deneyeyim mi la? Denemeyelim, denemeyelim. Yok yok yok, korkuyorum. Arabalara Allah çarpsın hiç hakim değilim. Çok güçlüler. Ufak bir gaz açmamla zaten yüz görmem bir yani, anladın mı? Minnak bir gaza basıyorum, araba yüz görüyor. Ne zaman acaba şöyle insani bir arabaya geçeceğiz? Hala bilmiyorum. Tekrar drag arabasındayız. Araba şu şekilde. Korkunç ama. Harbiden çok korkunç. Baksana. Bak bak gidişe bak. Oh, duracak mı? Durdu. Tamam, çok iyi. Çarpacağını sandım ama çarpmadım.
Oh, çok şükür yarabbim.
Ya bu arabalardan kurtulsak, şöyle çarpsak, bir direkt çarpmıyorum ki, sürüşünü falan bir zorla hissedelim yani, anladın mı? Zor olan bir sürüşü göstereyim diyorum size. Bak 3, 2, 1. Bak görüyor musun? Direkt 100. Direkt. Bakar mısın ya şu güce? Harika bir güç var arabada ve kontrol etmesi bayağı da bir zor yani. Aman diyeyim. Çok tehlikeli bir arabası hocam. Bu araba var ya, 10 tane ailenin şeyini söndürür, ocağını söndürür bak. İzle. Çok zor. Çarpacak mıyım?
Senin kafanı
Oh be, aslında kurtulduk. Buna sevinmem lazım. Gün geçmiyor ki daha garibi gelsin. Evet, şimdi de 1000 beygirlik bir arabadayız. 900'müş aslında ama ne bileyim. Bu ne? Oğlum bu hangi jant ya? Bu hangi lastik anasını?
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Deneyeyim sürmeyi deneyeyim de yani çok enteresan bir arabaya benziyor kendisi. Sese bak. Oo. Tamam, sakin sakin. Erkenden çarpmayalım hocam. Çok güçlüsün, iyisin ama kontrollerin de bayağı bir zor. Tekrar açtım gazı şöyle. Ananı Çok erken kaza yaptığım için bunu saymıyorum. Kusura bakmayın. Arabayı sürmek istiyorum çünkü. Oğlum o kadar basmıyorum ki gaza ya. Bunlar ne ya? Hız sabitleme açmam lazım galiba. Çok korkutucu çünkü bunlar. Zaten quick shifter varmış ki ben boşa debriyaja basıyorum. Sıkıntı yok. Bir an vuracağım sandım da vurmadık Allah'a şükür. Aman. Çok iyi. Bir de bir şey diyeceğim, bu galiba aralarındaki en kötü araba arkadaşlar. Çünkü yol tutuşu gram yok. Ha var yok değil ama ne bileyim çok enteresan. Mesela korkunç bir şekilde dönüşleri var. Bu ne? Baksana. Yüksek hızdayken falan ön tekerler çok küçük ya. İyi döndürmüyor arabayı. Öyle bir sorun var. Şuradan güzel bir dönüş yapalım. Baksana ya. Bilindik motor sürüyor sanki. Sese bak. Aman diyeyim. Sakin sakin sürmeye devam edeceğiz. Çakallık yapmadan gideceğiz arkadaşlar. Bak gördün mü? Ya bir araba kendini bir savuruyor. Olmasa aslında gayet sürülebilir harika bir arabaymış da. Şaka yapıyorum ya, bu yine sürülmez. Aman. Bak ufak bir açtım gazı gitti hemen. Düzlük bulursam gaza banacağım da düzlük yol yok maalesef, biliyor musun? O yüzden korkutucu ya, kaza yapacağım büyük bir ihtimal burada basarsam. Herhangi bir düzlük şu an benim işimi görür. Aa bak burası olurmuş aslında. Abandım. Bu ne? Oh! Ne oldu lan arabaya? <laughs> Ama çarpmak da iyi oldu biraz biliyor musun ya? Bundan kurtulmamız lazım. Şu an sürdüğüm araba arkadaşlar 700 beygir. Daha sakin bak görüyor musun? Çok güzel ya. Şunun gibi arabalarla gel bana ya. Sabaha kadar sürerim bunu bu arada. İstemeden kaza yapmam yani bak. Çok relax görüyor musun?
5 minutes later.
Bak bak bak. Aman yavaş. Ne kadar güzel. Vitesi kendi atıyor. Düşük devirlerde tutuyor arabayı. Gaza basışıma göre. Bir anda abanırsam da böyle kickdown çalışıp bizi uçurtuyor tabii ki. Onu da unutmamak lazım. Yani o kadar da sakin bir araba değil. La çarpacaktım la. Frenler yok arabada. Biz sakin sürelim. Bu arabayı biraz deneyimleyelim istiyorum. Bunları bir geçelim ama ufaktan sollayalım şunları. Çok gaz açmayacağım. Sakin sakin süreceğim. Aile babasıyım ben şu anda hocam. Genç bir serseri değiliz. O genç serseriliği 200 beygir'deki falan yapacağız. Bunlar çünkü benim haddimi aşacak arabalar. Bunlar sürmek çok zor.
Ya adam bulamadık yani, ne yapalım şimdi? <laughs>
Anlayacağınız üzere bunların çoğu drag arabası olduğu için kontroller de bayağı bir zor oluyor. Ama şu anlık bir sorun yok sanırsam.
Ufaktan bir dokunum vardı <laughs> adamı, fark ettiniz mi? Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Aman ha, ne oluyor? Çok sardı lan bu. ESP açık mı? Ha, şimdi açtım. Demin kapalıymış ESP, haberim yok. Gaza bir açtım böyle, arabanın götü kaymaya başladı sağa sola. Korkunç bir şekilde sarınca dedim ben burada vurdum galiba bu arabayı. Bu güzelim arabayı kaybettik dedim de. Yok, sıkıntı yok, güzel. Elimden geldiğince böyle BeamNG'nin kendi arabalarını kullanmaya çalışıyorum bu arada. Burada bir gaz açalım ya şöyle. Sakin. Tamam, bir şey yok. Bu arada fareyle sürüyorum. Artık hem fareyle hem de ya hem fareyle de gaza basıp frene basıyorum hem de direksiyonu çeviriyorum. Alışmaya çalışıyorum birazcık da. Hani klavye fare daha mı rahattı? Evet, ama böyle de madem ki yüksek arabaları sürüyoruz, yüksek motorlu arabaları sürüyoruz. Gaza basışım burada çok önemli. Milimetrik basıyorum, anladın mı? Yoksa basmazsam büyük bir ihtimal şu an video bitmişti. Çok zor olurdu. Anlatabildim mi? O yüzden şu anlık böyle sakin sürmek bizim iyimiz. İyiliğimiz için daha doğrusu. Ha, düşük motorlara geçince geri alacağım klavyeyi. O zaman ben sana şovumu yaparım. Ama şu anlık böyle. Yani burada sağda bir yol var. Şehre giriyor. Ben ufaktan bir şehre girmek istiyorum bu arabayla. Bakmak istiyorum neyin ne olduğuna. Sinyalimizi yakalım da öncelikle. Arkadaki avel bizi anlasın bir. Motorcu ya. Motorcu modlu olduğu için gelip sana bir anda cart diye girebiliyor. Gazı kökleyeyim mi? Kökledim. Vallahi o altı vurdum. Yani bu alt vurma kaza mıydı? Kazaydı ama biraz da sürmek istiyor muyum? İstiyorum hocam.
Yani vardır bir bildiği.
O yüzden biraz daha gezerim bu arabayla ya. Beni üzmez çünkü bu araba. Baksana ya nasıl uzuyor. Çok iyi. Bak bak bak. Aman yavaş. Niye öyle oldu ya?
Çok zor ya.
Ay. Evet, 700 beygirden 600 beygire düştük. 653 daha doğrusu. Çok da büyük bir değişim mi? Değil. Ama ne bileyim, deneyek istedim.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak şu haline bak bak. Bak bak.
Şu an sürdüğüm araba arkadaşlar Süper Sport ve çok iyi döndüğünü söyleyebilirim. Ya hem Süper Sport hem de pist arabası gibi bir şey, bak dönüşü kes. Görüyor musun manevrayı? Çok iyi. Çok hoşuma gitti o yüzden. Hem de bir deneyimlemiş oluruz dedim. Biraz sollayalım şunları ya. Altımızdaki arabanın bir hakkını verelim.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk.
Tampon ondan çıktı ya. Benden bir şey düşmedi galiba. Aynen. Devam devam. Benim aynam kopmuş sadece. Gerek yok zaten arkadaşlar. Aynayı biz saymıyoruz. Eğer kanalda yeniyseniz kopan aynaları biz saymıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bak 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 bak. Açışım gibi gidiyor bu arada bak. Direksiyona bak. Açışım gibi gitti. Açayım mı? Bak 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 nasıl gidiyor görüyor musun direksiyon? Ananı sikeyim. Aman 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 tamam tamam. Hop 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 tamam toplat artık tamam. Direksiyon bir gitti mi toplayamıyorum geri ya. Öyle bir sorun var. Bir de şimdi dediğim gibi yani fareyle sürdüğüm için reflekslerim tam olarak oturmuş değil. Klavyede olsa bir böyle olmaz da. Ben bunu yapacağım. Çok güzel uzuyor da önüme biri gelmediği sürece sıkıntı yok. Bakar mısın? Çok iyi ya. Çok çok güzel. Bu araba şu an bence en makul arabalardan biri yani. Ne çok yavaş ne de çok hızlı ne de çok kontrolsüz. Bak. Döndüğüm virajı kestim mi hızımla? Az önce 100 ile dönüş aldım yani. O kadar diyorum sana. Çok iyi araba. Harbi çok iyi araba. Araba resmen dönerken böyle yola yapışıyor bak. Bu çok iyi. Harbi çok güzel. Bunu galiba full öveceğim. Aman diyeyim duralım da sıkıntı olmasın. Uza hocam uza uza. Sıkıntı yok. Hop. Manevra yaptık.
Temiz uzuyor ya araba. Bunu biraz dıştan sürelim mi? Bence sürelim. Sorun yok. Siz görmediğiniz bir şey.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Makine dıştan böyle arkadaşlar. Gayet hoş durduğunu söyleyebilirim bu arada. Şimdi şöyle bir şey oldu. Pedallarım çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Bozulmuş kendi kendine. Allah'ın belası oyun yani. Çok soğulurtu kendinden ya. Bir de bundan önce güzel bir video çekmeyi düşünüyordum. Şöyle 200 ton çekecektim. Dorse ile birlikte. Tırla birlikte daha doğrusu. Dorse kullanaraktan. Ama oyun sağ olsun bana kendi bokluğunu yine gösterdi. Çökmeleri sağ olsun. Ekstra bir şey sağ olsun. Ya oluyor. Full böyle çöküyordu. O yüzden şu anda farklı bir içeriğe geçtim. Random buldum yani bunda. Kötü. Cidden böyle olması kötü. O bahsettiğim içeriği de büyük bir ihtimal hafta sonu çekeceğim. Ona bayağı bir vakit ayırmak lazım. Çünkü istediğin gibi olmuyor işler. Bazen oyun çöküyor. Bazen crashıyorum. Bazen OBS çöküyor mesela. OBS'in çökmesi nerede görüldü ya? Ya yayındayken falan OBS çöktü mesela. Pazar günü yayın açtım ya, 4 kez yayın çöktü. Sorsan niye bilmiyoruz. Her hata kodu falan veriyor tabii ki. Gidip araştırmak yapılabilir bir şey ama ne bileyim. Yapmak istemedim. Araba yalnız. Burada bir gaz açalım ya. Bak bak bak. Şeytan bu ya, bakar mısın? Fren. Duruyor da ha, baksana. Bayağı duruyor yani. Çok temiz araba ya. Deviri falan da çok iyi. 8500 devir çeviriyormuş. Harika. Bak. Bir anda. Görüyor musun? Çok jilet araba ya bu. Bakar mısın? Yalnız ama bunu çok sürdük ve çok kaza yaptığım için şu an vurup araba değiştirmek istiyorum. Çok iyi. Arabamız da diğer arabalara karşı çok daha sağlam. Gelin bakalım hatta. Bu arabanın bayağı bir anası alındı ama bizim arabada hiçbir şey yok resmen. Baksana. Sağlam araba. Güçlü araba. Hem sağlam hem hızlı daha doğrusu. Ayna kırılıyor mu? Oo, ayna kırılmıyor. Çok iyi. Bunun kırılıyor bak mesela, izle. Gördün mü bak, bu 5 TL'lik ayna, bu 10, 100 TL'lik ayna, bak bak izle. Sağlamlığı kesiyor mu? Bak çok iyi. İşte zengin arabası böyle arkadaşlar. Bak bak 10 kere çarpayım buna hiçbir şey olmuyor. 11'de kırılıyormuş ama yapacak bir şey yok. Böyle bir arabaya geçtim. Kendisi tamı tamına 400 beygirmiş. 400 beygirlik kız canavarı. Sese bakar mısın? Bak down kick çalıştırdım. Ya uzuyor mu? Uzuyor. Ama bunun kontroller çok iyiydi bak. Hatta bunu biraz içten süreyim. Bana kalırsa oyunda içi hoş olan arabalardan sadece böyle birkaç tane varsa ilki budur ya. İçi çok güzel çünkü, bakar mısın? Sport moddaymışım bu arada. Araba kendi kendine böyle geldi. Ben <laughs> bilmiyorum. Ben almadım hocam.
Ben seni tanımıyorum ki abi. Ben çorba morba yapmam hayatta. Yani
Sport modda bu araba niye var yani? Bak gaz açayım. Bak nasıl uzuyor görüyor musun? Yerinde böyle ne çok hızlı ne çok yavaş. Tam böyle hani cuk araba, anladın mı? Çizgisinde. İşte viraja dönüyor. Ne bileyim hızlı alıyor. Frenlere duruyor. Duruyor daha doğrusu, konuşamadım. Budur ya kanka bence. Araba dediğim budur. Hem sportif hem işte hatchback bir araba. Arkası falan geniş. Hem dört kapı bir araba. Daha ne olsun hocam? Bu araba daha sen ne sunsun ki? Gözünü seveyim. Bak motoru da güçlü. Uzuyor. Hatta düzlük gelince birazdan gaz açacağım mesela. Açtım gazı bak. Turbomuz oldu bak. Bak görüyor musun? Bizi uçuracak şimdi bu. Bak 170, 180, nasıl gidiyor görüyor musun? Bak 200. Şerit değişecek motorda, ondan kaçtım hemen hızlı bir şekilde. 240.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Bıraksam böyle gider. 300'e kadar yolu var bunun büyük bir ihtimalle. Eğer hız sabitleyici yoksa. Var mı? Bana var gibi geldi ama. Varmış. Aynen öyle. 270 arkadaşlar, hızımız durdu.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Hız sabitleyici var. Kaldırabiliyor muyuz? Kaldırabiliyoruz. Motorcuya vurmasam olmazdı biliyor musun? Devam, sıkıntı yok. Kapım açılmış yalnız, öyle bir sorun var. Bence bu araba yani oyundaki en iyi arabalardan biri ya. Çok realistik ve hoş bir araba. Bir sürü şeye hitap ediyor. Sınıfa hitap ediyor bence. Hop, gördün mü? Harbi güzel arabasın. Ben bu arabayı çok seviyorum. Eğer olur da böyle bir gün kariyere başlarsak alacağım ilk arabalardan biri budur büyük ihtimalle de. Allah kahretsin. Ama şu anda 300 beygirlik bayağı süslü şatafatlı bir arabaya geçtik. Bu ne ya böyle hocam?
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne?
Ses çok güzel bu arada, bakar mısın? 2.0'ız ve 4 çekeriz. Bunun bize çok büyük bir etkisi olacak. Arabam manuel mi? Otomatik vites, çok rahat. Bak. At gez. Çok iyi ya. Yani şu gerçek hayatta otomatik vites sevmeyen adam büyük ihtimal manuelin ızdırabını çekmemiştir. O gerçekte de böyle, oyunda da böyle bence. Bak ne kadar rahat. Kendi atıyor. Ve çok ekonomik bence ek olarak da. Ses çok yalnız böyle kaplan gibi değil mi ya? Bir dinler misin bak. Kürüklüyor resmen. Gaz vereyim mi? Çok güzel. Çok harika makineymiş. Yalnız şu andan itibaren bence artık klavyeye geçmeliyiz. Evet. Şu an ben klavyeye giriş yap... Ne oluyor ya? Bu neydi ya? <laughs> Araba bir gaz kesti falan, garip bir şey oldu. Bak. Klavyeye geçtim. Selektörü çaktım ya. Maganda oldum ben şu an. Artık bitti oyun. Geçmiş olsun. Beni durduracak hiçbir şey yok. Bak gördün mü? Tak attım, makası devam ediyorsun. Araba da bayağı hızlıymış bu arada ya. Onu fark ettiniz mi? Viraj da iyi alıyor. Ama ben savruldum galiba. Sıkıntı yok. Topladım, çok iyi. Korkutucu bir şekilde hızlanıyor mu? Hayır. Gayet stabil. Değil mi? Çok temiz araba ya. Araba dediğim budur hocam. Ne yapacaksın sen 1000 beygir 2000 beygir, gözünü seveyim. Çok iyi. Ve 4 çeker. İyi uzuyor aslında. Galiba 4 çekerdi bu, bilmiyorum ama. Bak mis. Tertemiz ya, budur ya. Frenler nasıl? Çok iyi değil. Evet. Deminki arabalara kıyasla bu fren konusunda yarışamaz tabii ki ama duruyor mu duruyor. Öyle bakmak lazım konuya arkadaşlar. Ah lan. Oradan geçsem var ya çok güzel olacaktı da. Hasar var mı? Hasar yok. Temiz. Buraya bakayım. Hiçbir şey yok. Devam. Öyle bir hareket yaptım ama oradan araba gelince tabii şaşırdım. Yani ne yapacağımı bilemedim.
Başaramadık abi.
Ben de en doğrusu bariyere girmek diye düşündüm. Ve girdim. Merhaba. Merhaba. Aramızın teki patlamış zaten, bakar mısın? Olmaz. Araba gidiyor mu hocam peki? Gitmiyor. Evet. Burada arabaya büyük bir hasar koyduk. Ha, gidiyor lan şu anda. Şu an bir sıkıntı yok galiba. Geçelim bir sonraki arabaya ya. Bu güzel. Ben buna puan yüksek verdim ya, bu güzel. Bu benim gönlümü kaptı. Hem bakınca böyle çok şatafatlı duruyor. Hem de 300 beygir. Daha ne olsun hocam. Şu an böyle bir arabaya geçtik. V6 motorumuz var. Kaç cc olduğunu bilmiyorum. 4 çekeriz ama bak işin iyi tarafı o. Ve hafiften böyle bir eski Amerikan arabalarına benziyor bence. Pontiac'lara falan benziyor. Araba o yandan çok temiz duruyor. Onun dışında böyle 4 kapı olması Ekstra bir puan ve içi falan çok güzel. Bak full döşeme görüyor musun? Deminki arabalarda bu yoktu mesela. Geç hocam geç. Şimdi sen niye bana yol önceliği vermedin? Bak kaçma gel. Sen bir gel hocam, sen bir gel.
Ananı senin şimdi. Amına.
Nereye kaçıyorsun? Anası kurban. Sen benden mi kaçacaksın? Kodumun çocuğu seni. Hem öncelik bendeyken sokağa çıkarsın atlarsın. Hem de benden kaçarsın öyle mi? Öyle bir şey var mı motorcu hocam? Lakin yani arabanın öyle anlatılacak çok bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Sıradan bildiğim böyle V6 Amerikan bir arabası, eski araba. Sakin bir araba yani, güzel bir araba. Lakin çok da bir şey muhabbeti yok ya. Yani bu kadar yani. Ne eşya çeker ne bir şey yapar. Bakın selektör de atarak böyle şeridimize geziyoruz. Tam böyle ama eski arabalara çok benziyor bahsettiğim gibi. Güzel. Ekstra puanı kaptı hocam bu arabada. Ben seviyorum böyle arabaları. Ne çok cafcaflı ne de çok şey. Yüksek gösterimli bak. İçi yalnız Mercedes'e benziyormuş, fark ettiniz mi? Ucundan. Çok ucundan. Buradaki şey ben telefon sandım bak. Ne lan bu? Ekran gibi bir şey sanırım. O ne ya? Gerçek bir bakıyoruz şu anda. Ekran gibi bir şey sanırsam o ama bilmiyorum. Uzuyor ya baksana. Ses çok hoşuma gitti bu arada. Ya çok da uzumuyormuş ya. Vites oranı çok yüksek olduğu için. Bu kaç vites? 2, 1, 2, 3'tür büyük ihtimal. Ya 3 ya 4. Çok yırtıcı güzel bir sesi var ama bak onu fark ettin mi? Boğazdan çıkıyor sesi bak. Tekrar göstereyim. Dinle bak, çok harika. Tam şu deviri 5000 devirden sonrası. Yani çoğu arabaya Allah. O nasıl bir kazadır la? Neyse bu arabada bu kadar ya. Geçelim bir sonraki arabaya arkadaşlar. Şu an kullandığımız makine ise Miramar. Gayet eski şık bir araba. Sedan bir araba, onu da bir söyleyelim. Zaten çok belli aslında ama manuelis öyle bir problem var. Ne kadar problem? O otomatik. Vay be. Güzel güzel. Araba arkadaşlar tamı tamına 100 beygir. Dışını sürelim birazcık böyle dışını göstereyim sizlere. Dışı gayet süspansiyonları berbat. Görüyorsunuz. Araba kendini ufaktan bir yatırıyor dönüşlerde falan. Bu eski araba, ucuz araba olduğu için gayet normal durumlar. İçi ise böyle. İçi gayet şık bence ama. Ufak bir döşeme atmışlar. Güzel. 100 beygir olduğu için de çok bir performans mı söz konusu değil. Yani yavaş gidiyor aslında. Hatta deneyelim şurada bir hız yapmayı da. Tabii neyden neye geçtik baksana. Deminki arabalar burada bir dönüyordu kafan çıkar yerinden. Ama bu dönmüyor. Tabii alt takımlar gittikçe kalitesizleşti ya. O yüzden kabiliyet de eksiliyor. Konuşamadım. Kabiliyet de bayağı bir eksildiği için şu an normalde dönmen gereken yere dönemiyorsun bak misal. Araba kendini yırttı gördün mü? Ya 50 ile girdim oraya ama dönmedi araba. Bayağı bir yavaşlaman lazım. Bak 80. Hızımı çok kesti gördün mü? Deminki arabada ben buradan 120 gördüm döndüm. Yanlış mı? Deminki araba harikaydı. Şu anki ama gayet hantal, iğrenç bir şey. Miramar çok kötüsü. İkidir aynı yerde kaza yaparsam tamam sıkıntı yok. Ufaktan bir çok da büyük bir hasar mı? Yok değil. Devam. Problem yok. Hocam sıkıntı yok. Estağfurullah. Önüne ufaktan bir atladım ama motoru gördüm biliyor musun? Ondan öyle yaptım. Korktum. Aha. Ne haber la yakışıklı. Şöyle nari tutmamız lazım arkadaşlar. Çok sakin. Yok yok korkma.
Lan nereye gitti? Şöyle Miramar'a güzel bir kaza yaptıralım. Ardından arkadaşlar son arabaya doğru geçiş yapalım. Son araba bu arada çok komik ve birçoğunuzun bildiği bir araba. Yan denemesi yapalım Miramar'la. Ya öyle güzel kaymıyor ya Miramar. Beygir yetmiyor ki arkadaşlar. Yani hiç fena değil aslında ama motoru güçlü olsa bu aslında bal gibi kayarmış, biliyor musun? Deneyelim. Değil. Motor güçsüz ya. Kaymıyor. Ya kendi kendimi öldürdüm ben şu an zaten ama olsun. Motorcu. Evet, son arabamız arkadaşlar tamı tamına 32 beygir. Tam olarak bir gariban arabası. Bunu kullanan adam arkadaşlar eşya topluyor. Mesela örnek veriyorum. Karton toplayanlar var ya arkadaşlar, arkaya atarlar gezerler böyle. Bu o araba bak, tam olarak bu o araba. 30 beygir, kompleks bir araba. Yanında koltuk var mı? Var. Tabii ne kadar sığarsın bilmiyorum. Sığmazsın. Bence bir kişi de sığmaz buna ama olsun. Arkaya da eşya yüklersin gezersin. 32 beygirlik arabanla eşya taşırsın. Bence gayet çalışkan araba. Ya ama bunu biraz da bir çocuk olduğu için, çocuk araba olduğu için iyi eğitmen lazım. Okula falan yollaman lazım. Harçlık vermen lazım buna. Aa, araba 3 vitesmiş la, bak geçmiyor, görüyor musun? 3 olması kötüymüş. Ben bunu atayım la şöyle bir. Bakalım sağlam mıymış değil miymiş? Bakınca hiç de sağlam değilmiş oğlum. Bu ne kağıt oldu ya bu. Karton piye mi oğlum bu araba? Ve Allah'ın belaları arabadan her şeyi çalmış. Ya adamlar tekerlek çalmış, bakar mısın? Tekerlek yok lan önde. Bir tanesini almışlar, gerek olmaz demişler, götürmüşler. Masraftan kısıp çok üretim yapmışlar anlayacağını, anladın mı? Araba 600 kilogrammış. Kilogram başına 0.51 beygir alıyormuşuz. Bunlar önemli bir detaylar.
Bir s**ten anladığın yok, bedava bedava konuşuyorsun.
Yalnız o sağ üstteki arayüz için bir kontür verebilirlermiş ya. Böyle ufak bir siyahlık falan. Aman ha, sakın çarpmayalım daha erken. Bir şey yaptık da diğer şey bozuldu maalesef. Onu çözebileceğim. Onu bakalım sonra. Şu an videodayız. Yani bu arabada çok bir muhabbeti yok aslında ya. Böyle eşya koyup gezebiliyorsun. O yüzden şu değil de şundan sonra gelen arabaya bir tane koyayım ben. Ailesinden bir ayrılan bu adam arkadaşlar. Sıkıntı yok, estağfurullah. Gel gel. Oğlum. Oho, küçük adam sağlam vurdu yalnız, fark ettiniz mi? Büyük ihtimal direkt podya falan vurduk, şasi vurduk da. Olsun. Küçük arabayı da kırdığımıza göre arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar diyorum, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.